Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve bu benim Minecraft'ım. Yani Minecraft diye bir seriye başladım. Herkes biliyordur bu oyunu. Bir de kanalımın ikinci videosu bu da. Hemen ev falan yapmaya başladım. Yoksa zombiler bizi çiğ çiğ yiyecek ha. Hemen ben şöyle ileri gideyim, belki ağaç bulurum. Şurada bir sürü mü ağaç var? Oo, bir sürü ağaç. Aha, o sanki köy mü? Hadi sak. Gerçekten köy buldum. Den, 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 den. Neyse. Komiklik yapmayacağım. Hemen hızlıca gidelim. Gitme. Heh. Hemen. Ha, saman. Hemen samanları çalayım da bir sürü buğday ve ekmek. İnşallah koruyucu kızmaz. Bir de bu köylerin koruyucusu oluyor. Golem yani koru. Golem neden koruyorsun? Git başka köyü koru. Ben buradaki herkesi öldürüp kendime yol. Demirciye gideceğim çünkü orada demir ve zümrüt falan filan olabilir. Demirci en güzel yer. Keşke bütün hepsi de demirci olsa. Ben bunları akşama kadar toplarsam bulamam. Neyse diğer şeylere bakalım. Allah. Miyav kedi. Şimdi dalıyorum tarlaya. Ben oyuna girince hep o yani buralara girince tarlayı darmadağın ediyorum. Zaten darmadağın etmeme şey izin veriyor. Yani vurmuyor. Vurmuyor. Bu arada köylüler sizin şeyinizi de çalabiliyor burada. <laughs> Ama benimkimi bir kere çaldılar kadar. Çılgınsınız be. Çanı çalayım mı? Çok güzel. Ben çalıyorum hep. Çok. Bir köylü öldürünce ya da goleme vurunca size saldırıyor. Bir vuruyor uçuyorsun. Ama büyük enderman daha büyük. Yani daha güçlü. Yatağını çalayım kardeş, güzelmiş. Onun yerine toprak bırakayım. Toprak karşısında. Toprak karşısında yatak almaca. Ben sana daha çok diyelim al. Aynı. İyi. Ne yapıyorum? İyi. Köylülere kötü davranma.
Havuçlu yemek için alıyorum. Onun yerine buğday tohumu ekiyorum. Buğday tohumu bitiyor, bunları ekiyorum. 40 tane de 33 adet değil. Hemen. Bak bak bak, çalmaya çalışıyor. Hemen. Aha, buğday. Allah. Bir sürü saman sıkıyor. Ne oluyordu bunları verince? Bir şey mi oluyor da? Söyle. Toprak kazını verdim. Yatak aldım. Bir şey olmaz değil mi? Toprak kalsın. O toprak her yerde bulunmuyor. Şu anda yürüyor toprağın. Bak bulunmuyor. Neyse. Bunu seçtiğiniz. Arkadaşlar ablam geldi. Abla ne yapıyor? Video çekiyorum abla. Minecraft oynuyorum. Arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar hemen gidip geldim. Hemen acaba bir evde sandık yok mu? Ben demirciye gidecektim. Demirci. Belki bunda sandık olabilir. Ben hep geldiğimde burada sandık görüyordum. Aha burada. Şurada 9 tane patates için mi bu kadar uğraştık? Ayıp ayıp, insan bir gelir 13.000 13 tane zümrüt falan verir ya. Ya o kadar yoldan. Hihi kirliyici. Bak kirli yiyin diyor, gelmiyorlar. Buğday yiyin diyor, geliyorlar. Gelin. Bak geliyorlar. Kirli yemiyorlar bunlar. Hep. Neyse. Arkadaşlar ablam beni çağırıyor, hemen gidip geliyor. Arkadaşlar gelip geldim hemen. Ablam beni çağırdı. Hemen. Bakalım. Buğdaylarımızı çalıyoruz. Bunlar neden bir tane çıktı burada? Buğday neden çıktı? Toprak az. Her zaman toprak aslında verdi. Ben sayıdaydım. Su eve girmiş miydim? Hayır galiba. Yok, girmiştim. Şey almıştım. Kirli falan almıştım.
Çok değişik. Bu tarlayı kesin ben saldırdım. Hi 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 hi. Neyse. Hemen yatak sarı. Ne karşı sevmiyorum. 9 tane buğdayla. Hi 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 buğdayla. Hı. Ama da zümrüt. Bakalım. Golem geliyorum. Canım çok istedi goleme vurmak. Golem kardeş. Hadi gel vur. Hadi gel. Gel kardeş vur. İstediğin kadar vur. Rahatladım hatta. Steve Golem tarafından öldürüldü. Hemen hop. Yok <laughs> yok Steve. Gece olmaz inşallah. Gece gölgenin altına bak bir kaderimin bahtına bak. Seni düşlerim anlayacaktın. Kaderimi bak. Hızlı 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 hızlı. Nerede almıştım? Golemin aldığı yer. Ya şuralarda bir yerlerde yatak da var, yataklar. Aha eşyalarım buraya hepsi. Allah hemen bir eve gireceğim. Nedense ben bu köylüleri anlamıyordum. Gecelerce geceleri alışveriş yan evlerine bakıyorlar. Sabahları ise biçim falan geziniyorlar. Ben bu köylüleri anlamıyorum. Demirci nerede? Demirci bulursam demirciye yatak vereceğim. Yok yok yatak değil de hiçbir şey vermeyeceğim. Ama yastığını bırakırım. Ay yastık. <laughs> Yastık ne? Yastık değildi neydi? Ha sandığını yastık ne? Ben bu eve girdim mi? Yok girmemişim. Alayım yatağını. Sana da bir çiçek kart vereyim. Çiçekleri çok seviyorsundur umarım. Çünkü kapıda çiçek var. Bakın. Aha. Kömür madeni ya. Ama hiç kazmam yok. Kazmam yok. Kazma verin bana.
Oha, tarla tarla tarla. Tardım. Tardım, tardım, tardım. İzli nasıl atlanır? Ego. Bak atladım. Dünyadaki en güzel at. Acaba demir nerede? Demirci hoca nerede? Ben bakacağım şuradan. Bakın benim her şeyim var. Sizin yok ki. Bizim de bizim ye. Ne yapıyorum? Ya burada demirci yok mu? Demircisiz bir köy olmaz. Bu köyü darmadağın ederim ha. <laughs> Ben madene ineceğim. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu videoda maden inmedik de köye geldik. Köyde işte bir şeyler falan aldık. Goleme vurmaya çalıştık. Ama ben kendimi öldürdüm. Neyse, bu videomuzun da sonuna gelelim. Hemen eve geleyim, bitireyim. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.